Hoş geldiniz sevgili boğalar. Eylül ayı kahve falımıza nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şimdi sizler dileğinizi tutarken ben de dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. Evet, aile içerisinde ya da çevrenizde en yakınınızda kim varsa işte e, aileden birileri olabilir ya da arkadaş çevresi, birisinin e, sinirli birisine çok daha yakın olacaklar. Bakın şu yüz ifadesini görebiliyor musunuz? Şuradaki yüz ifadesi. Bu sin- sinirli kişiye daha yakın olacaklar. Daha o kişinin çekim alanı var. Ama siz de onlara kökten bağlısınız. Yani bulunduğunuz çevredeki belki de hoşlanmadığınız, kopmak istediğiniz insanlardan kopamadığınızı gösteriyor bu. Ee, ama sizi iten biri de var aralarında. Yeni biri eklenmiş yine, onu söyleyeyim. Ee, o yeni birinin enerjisi daha mı size saçma? Yani çevrenizdekilerden birisi ya da iki kişiden daha doğrusu biraz e, negatif enerji almaya başlamış olabilirsiniz. Başlayacak olabilirsiniz. E, o yüzden birazcık daha böyle temkinli hareket etmenizde fayda var. E, bütün e, o bulunan bakın üç kişiyi de üzen sinirli bir kişi. Yani bir şeye karar verilemiyor, bir mal varlığına, bir alıma, bir satıma, bir ve e, ne bileyim değişik aile içerisinde ya da dediğim gibi bulunduğunuz ortamda bir kararsızlık var. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bir türlü birlik olunamamış. E, o da baştaki kişiden kaynaklanmış gözüküyor. O yüzden buna da tepkili olabilirsiniz. Çekip gitme isteği olabilir. Ama bakın dediğim gibi kökler tutuyor gibi. Evet, zor zor çektim. Böyle zor geldi elime. Ses çıkmadı ama zor geldi. Onu söyleyeyim. Dileğiniz gerçekleşecek. Ee, yani rahat rahat edeceğinizle alakalı bir dilek. Sanki böyle bir şeylerden uzaklaşmak istiyorsunuz. Rahat etmek, rahat uzakta bir yerde e, konfor alanınızda yaşamak, uyumak, dinlenmek, yemek, içmek, keyfinizi keyif çatmak istiyorum falan. <laughs> Ama işte size de belki de çok da zor bir durumdur bu. Belki de hep iş kilit, kilitleniyordur size. Hep birileri böyle yük bindiriyordur ama siz yine de böyle o rahatlığınızı da bir yandan da kaybetmek istemiyorsunuz. Geri istiyorsunuz. Kendi yaşamınızı, kendi rahatlığınızı da geri istiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. E, hayatınızda bazı üzüntüler, bazı acılarla ilgili yenemediğiniz duygular hissettim. Yani bir kaybınız olmuştur. Bir akrabanızı, bir yakınınızı, belki bir aşkınızı, belki kayıp derken illaki ölüm de değildir. Bir ayrılıktır. Belki eski sevdiğiniz insanı özlüyorsunuzdur. Ama hep böyle bir şeye engel oluyor bu durum. Yani insanlara güvenmenize, yeni bir ilişkiye, aşkı doya doya yaşamaya, belki hiçbiri olmadı ama şu an dolu dolu rahat bir şekilde yaşayamamaya gibi gibi.
E, tam hayatımda rahat ettim derken yine e, sizi böyle zorluklara mı çeken birileri var etrafınızda. Ama dediğim gibi böyle hep fincanın ana duygusu bana e, çevren ya da hayatın sana zor zorlukları çıkarırken sen rahatlığı seçmek istiyorsun. Diyorsun ki hayat rahat da yaşanır yani lay lay lom da ben işimi bitiririm. Ben dinlenerek de iş yaparım. Ben uyuyarak da iş yaparım. Bazı insanlar öyledir biliyorum. Böyle hani derler ya yatarak para mı kazanılır? Yani bazı insanlar yatarak para da kazanır. <laughs> Yani bunu pandemide hepimiz gördük. O yüzden e, hani bu çok uzak gelmiyor size ama başkalarının hayal gücüne uzak geliyordur. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bana göre e, ben bir şeyi kolay zannederim. Sen zor zannedersin, tamam mı? Öyle zor görürsün ve öyle gelir. Sana da hayat öyle gelir. Ama bana kolay gelir, örnek veriyorum. Tabii iptal diyelim, size de kolay gelsin. E, hayat herkese kolaylıklarla, güzelliklerle gelsin. O yüzden burada e, çevrene anlatmak seni yorabilir. O yüzden ters tepki verebilirsin. İlişkilerin kopma noktasına gelebilir insanlarla, çevrendekilerle, sevdiklerinle. Biraz da böyle minnetsiz gibi gördüm sizi. Yani eh bana ne be, küsersen küs, ağlarsan ağla, zırlarsan zırla moduna girebilirsin karşındaki insanlara böyle düşünebilirsin ki bir boğa böyle bir şey düşünmez. Bu fincanda niye böyle çıktı ben de şaşırdım. Hani naif, kibar boğalar biraz böyle artık canına tak etmiş gibi görünüyor diyebilirim. Evet bak tam şurada görüyor musun? Dişe diş, bak şurada dişe diş, başa baş, kafa kafaya bir mücadele var. Etrafındaki insanlar görüyor musun? Sana zorla böyle o kısımları, o delikli kısımların hepsi birer uyarıdır. Hayatındaki insanları çok kafaya takmıyormuş gibi gözüküp çok takma ihtimali olabilir. Yani tamam, madem bir seçim yaptın, hayatındaki değişiklikleri seçtin, hayatında rahatlık seçeceksin, hayatında kolaylık seçeceksin ve öyle sanki bana böyle sana bakın şu alt kısımdaki boşluklardaki izler, şekiller bana sana bir sürü teklif gelecek. Hem iş teklifi gibi geldi bana. Yani bu gelip de biri senin kapını çalıp aa sen müthişmişsin hadi gel iş yapalım anlamında değil. Senin başvurduğun yerler olabilir. Ee, ya da işte birisi sana bir şeyden bahseder, birden bir ışık yanar zihninde. Aa evet müthiş diye böyle değerlendirebilirsin. Bana zihnin çok daha dinç olacak gibi geldi. Hayatta ne yapıyorsan, sağlıklı mı beslenmeye başladın, daha mı spora ağırlık verdin ya da daha böyle tatilini güzel geçirdin, daha mı dinçsin, kafan dinç yani böyle ne derler, sağlıklı kafa sağlıklı vücutta bulunur. Hani böyle sağlığın iyi olmaya başladıkça kafa e, düşüncelerin de iyi olmaya başlamış. Ama etrafında sıkıntılı insanlar varsa bu senin suçun değil, bu senin sorumluluğun değil, senin öfkelenmene gerek yok. Onu söylemek istiyorum.
Ee, o yüzden birazcık daha tamam deyip kabullenmiş gibi gözüküyorsun ama iç dünyana, bilinçaltına atabilirsin. O yüzden bilinç e, bilinçaltına da atmamanı tavsiye ederim. Hani şey, anne, annem, baban ya da bir yakının sana baskı yapıyordur. Örnek veriyorum. Sen bunu böyle umursamıyorum, aman ben kendi bildiğimi okuyorum diye yapıp ama kafanda böyle çok büyütüp üzmüş olabilirsin. O da sana sıkıntı verir. Yani adım atmanı engeller. O yüzden bunu daha böyle net çözmen gerekiyor. Net çözmek nedir? Ya konuşarak ya anlatarak ya da işte hani kendin yüzleşerek. Ya evet benim annem babam şöyle şöyle sorun çıkarıyor, problemliler ya da işte ablam, kardeşim, abim, işte ne bileyim eşim, sevgilim, arkadaşım, patronum. Evet bu kişiler sorunlu diyeceksin. Yani karşında o insanı sorunlu kabul edip hani böyle üstünü örtmeyeceksin, anladın mı? Ama o insanla da böyle dikleşip e, inatlaşmaman gerekiyor. Bir boğa inatlaşabilir. İnatlaşmaman gerekiyor. Diyeceksin ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Onun çözüm yolları çıkar. Kolaylığı seçiyorum dersen çıkar. Hayat bana kolaylıklarla geliyor dersen çıkar. Seçimlerden ibarettir. Çünkü neyi seçersek enerji alanımıza o insanları getiririz. Bizler de aynayız aslında. Niye etrafımızda bizle inatlaşan insanlar oluyor biliyor musun? Biz de bir şeyle inatlaşıyoruzdur. Biz de bir şeye dik dik kafayla gidiyoruzdur. Mesela ben diyorumdur ki benden iyi bakan yok fal falan. Halbuki var yani, vardır mutlaka. Niye dik inatlaşıyorum? Ben diyorum ki ya olabilir, herkes işini güzel yapıyordur. Herkes mesleğini güzel yapıyordur. İşte A'dan tut Z'ye kadar bir milyon tane meslek vardır ve herkes çok iyidir mesleğinde. Herkes farklıdır. Herkes farklılıklarıyla iyidir. Bunu kabul ettiğim için ben çok daha kolay, çok daha böyle fresh bakıyorum. Çok daha böyle e, bana mutluluk veriyor, tamam mı? Ama ben sinirle baksaydım şu anda çok daha farklı olabilirdi. Tamam mı? İnatla, hırsla. Niye inatlaşayım ki? Hayat bana bu güzelliği getirmiş. O yüzden lütfen böyle bakın, olur mu? Şimdi de tabağa geçelim. Evet, tabak biraz daha e, şöyle söyleyeyim. Senin tarafından çok daha kolay ama birazcık böyle ortalarda gözükmek istemeyeceksin şu kişi yüzünden. Bu kişi de böyle diyeceksin ki evet bana çok baskı yapan biri var. Ben o insanın gözünün önünden kaybolmak istiyorum. Biraz gizlenmek, saklanmak istiyorum. Bu yolu seçebilirsin, olabilir. Eee Biraz böyle borçlanmış olabilirsin. Onları ödemekle uğraşmak isteyeceksin. E, borç mu isteyeceksin bir yerden, yoksa e, hep böyle birikimlerin mi e, yatırılacak o borçlara? E, birazcık böyle onunla uğraşacağını hissettirdi bana. Yeni bir böyle böyle sanki araba istiyorsunuz, tamam mı? Bir aracınız olsun istiyorsunuz. Aracı olanlar da artık yenisini mi istiyor? Böyle ufak bir aracım olsun. Ben böyle birazcık daha özgür olayım. Kafamın tası attığı zaman bir yerlere çekip gideyim <laughs> gibi de isteyebilirsiniz. Bana öyle geldi. Küçük böyle minik Bebe mavisi gibi geldi ya da böyle ne bileyim, aman ben de neyse o kadarını da sizin adınıza renk kararı vereyim. Bebe mavisi. <laughs> Neyse işte beyaz alın, ne bileyim hangisini istiyorsanız. Konuştuğumuz konuya bakın Allah aşkına. Neyse, e, böyle güzel yani, hani hep kaçmak isterken bir yandan da sorumluluklarınızın da olduğunun farkındasınız. Bu, bu durumda hayat size neyi öğretiyor biliyor musun? İnsanların içindeyken mücadele etmeyi. İnsanların e, yanındayken, yani onlarla beraberken e, he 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 dememeyi, aslında kendi fikrini de belirtmen gerektiğini. Yani sen biraz çevrendeki insanları kırmamak için çok eziliyorsun sevgili boğalar. Çok ezildiğin için de, çok yumuşak gözüktüğün için de çokça e, üzerine gelebilirler. O yüzden birazcık daha ben bu hayatı seçtim. Yani herkes kendini, yerini bilsin, haddini bilsin diyeceksin. Kendine iyi bak, güzel bir Eylül geçirmen dileğiyle. Hoşça kal.